Bu sevdaya nice başlar verildi. En sonunda Ferhat Şirin'e darıldı. Yağmaz oldu rahmet yağmurları, gözyaşı kurudu, yanağı darıldı. Kalem yazmaz oldu, beli büküldü. Aşkın, sevdanın defteri dürüldü. Bağban gül bahçesinden sürüldü. Kan düştü toprağa, gül dala darıldı. Sen gittin ya benden, söz saza darıldı. Gelmez oldu bahar, mevsim yaza darıldı. Öldürmedi vurdu, bıraktı yüreği yaralı. Kırıldı gül bağım, mızrap tele darıldı. Bir avuç açıldı geceye, gök yarıldı. Yıldızlar vedalaştı, ay geceye darıldı. Melekler bile hayret etti, şaşırdı. Örtündü perdesini, güneş güne darıldı.